Tamam gel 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 ben gel gel ben gel.
Hoş geldiniz. Hala takip etmediyseniz şu an hatırlatayım. Takip edebilirsiniz.
Gel Ersin gel.
Geldim abi.
Dostum ne yapıyorsun?
Sezar beni uçurdu abi.
Gel gel.
Sen de bir tur istersen.
Nasıl?
Öyle bir hainlik yapma.
Aa, değiştirdim.
Selim abi ben bak çeviremiyorum ki.
Değiştirdim. Tur bindiriyorum.
Ya Apo. Abi Apo'ya bakar mısın abi?
Ne oldu?
Değiştiremedim ya.
Ne oldu?
Aracı değiştiremiyorum.
Ne oldu?
Oraya zıplama.
Abi süper. Beni hızlandırıyor bu arada.
Aa, ben kaldım böyle.
Tamam bende. Bende.
Abi bu ne ya?
Oha!
Geri döndü. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar GTA 5'teyiz arkadaşlar. Zamanında bir kez daha oynamıştık. Sevmişsiniz. Tekrardan ekiple birlikte oynuyoruz. Beyler bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Bu arada bir şey soracağım Ersin.
Heh, buyurun buyurun evet.
Apollo TV'ye abone oldun mu kanka?
Abi hem aboneyim hem bildirimlerim açık. Aynı şekil hem Takla King oyunda da hem de Sezer'in yeni kanalında da
Aboneyim, abone. <laughs> Oo.
Ben
arkadaşlar bildirimler açık.
Oo, hadi bak.
oldum. Sezar'a abone oldum ben.
<chuckles>
Bildirimleri açtım.
Yürü be.
<laughs>
Sezer'i 1000 yapmamız lazım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Katıl aç. Ona da en yüksekten giriş yaptım. Hadi bakalım.
<laughs>
Üf. <laughs> Başlıyoruz.
<laughs>
Evet.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar 1 TL.
Ersin ama bu map'i hatırlıyor musun? Bisikletle ben şey olmuştum.
Oo aynen ya. Lan niye hatırladın ki sen onu ya?
Ya gel gel.
Arkadaşlar Apo'nun en çok taklaya geldiği yer.
Fister. Oh!
Ya niye bunu yaptınız?
Oo, orada şey varmış ha. Oy!
Lan bu ne? Heh.
Beyler kırtlar bak kırtlar.
Ay tekerlekler gitti ki ya. Gerçekten sağlam.
Dönmeyin. Aa Selim Bey taklaya geldi.
Lan nasıl taklaya geliyorum burada ya?
Arkadaşlar çok zor, çok zor. Harita çok sıkıntı.
Tekerleğim patladı benim.
Arkadaşlar bu map'i bırakmayacağım. Üzülmüştüm. Ersin son anda bisikletimle geçmişti beni.
Arkadaşlar şu an sağ sol yapamıyorum. Resmen sağ sol yapamıyorum şu an.
Aa! Oha, 4 tekerim birden patladı ya. Ha, patlamamış.
Yok, bütün tekerler gitti ha. Benim bütün tekerler gitti ya.
Hadi ya.
Dördüncüyüm arkadaşlar. Bir başarı hikayesi gelecek birazdan.
<laughs>
Dikkat edin.
Aa!
Ulan Sezar nasıl gidiyorsun lan?
<chuckles>
Lan Apo nasıl geçtin ya?
<laughs> İğne deliğinden kanka.
Oha be, takla ata da geçti ha.
Ulan Selim abi gitti.
Oğlum bu ne ya?
Selim Bey başım döndü.
Kardeş tekerleri patlatmadan nasıl ya? Çok sıkıntı. Tekerleri patlatacağız illaki burada.
Kanka 23 yıl.
Oha, benim 4 teker de patladı.
En az 23 yıl bu arada.
Hiç teker pat.
Ben kendimi sola bıraktım valla.
Tamam ben...
33 yıl.
Sezar var ya bak şu an patlatmadan gidiyorum ha.
Dostum patlata patlata gel. Sol duvara ver kendini gel. Hiçbir şey olmuyor. Dümdüz gidiyorsun.
<laughs> Ben şey yaptım ya. Şu an çok profesyonel ilerliyorum ben. Aha. Teker patladı. Apo durdu. Apo.
Bu neydi lan?
Uy.
Hain Apo.
Ya Ersin ya.
Selim abi. Bir yavaş gidin abi, bir dönelim ya.
Dönme kanka.
Oo!
Ayıp oluyor bak. Neyse o aracı alayım da sizi geri çevireceğim.
Oo!
Daha bir şey, ben yine
Ulan zaten yıkılmışım.
Lan hayır.
kendimi sola verdim. Çok iyi ya böyle. Dümdüz gidiyorsun.
Patlak halinde mi?
Evet dümdüz gidiyorsun.
<laughs>
Geliyorum. Aa bunda evet ya. Çok teker de önemli değil burada. Lan bir düzel. Arkadaşlar burada bile tekerleri patlatmadan gidiyorum.
Yapma.
Nasıl bir proyum.
Hop, o geçtim.
Tekerim düştü ya.
Düştü mü? Ay tekerim patladı.
Ben jantın üstüne gidiyorum valla.
Teker patladı, teker patladı. Lan ya! Var
Son anda be.
Abi!
ya sizi geri götürürdüm ha.
Allah götürürdüm.
Son anda be.
Ya saçmalığa bak arkadaşlar, teker patlıyor, dönemiyorum ki. Ekibi var ya, Los Santos'a gönderecektim.
Oh.
Aa bak baştan patladı. Evet
Lan
Ay.
çok güzel.
yeter.
Aa tam patlamadı.
Aa!
Abi
Oo 2 oldum.
Üçüncüyüm.
2 oldum.
lan nasıl patladı?
Üçüncüyüm.
Ya böyle
Ya benim de patladı ya.
Senin de patladı.
saçmalık yok ya.
Ne?
Ya.
Ciddi misin?
Arabası patladı kanka.
Oy birinciyim.
Patlıyor mu? Sezer'in de patlayacak o zaman. Patla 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 patla.
Hayır.
Evet.
Kim dedi?
Apo nasıl patladı? Taktik ver.
Kanka <laughs> nasıl ki adam patladı kanka, ben patlatmadım ki.
Yani teker mi patlayınca patlıyor?
Ay arabası patladı. <laughs> Teker
Tekerle alakalı.
Senin de patladı.
pat abi yapma.
<laughs> Senin de patladı Apo.
Evet evet.
Evet geçtim. Arkadaşlar bir başarı hikayesiyle karşı karşıyayız şu an. Dördüncülükten birinciliğe.
Hadi.
Bakayım.
Ben var ya şu an çok güzel gidiyorum. Dostum bana çarpma çarpma çarpma.
Hop.
Oy.
Apo.
Hop gittim.
Patladım mı ya?
Ersin.
Daha hızlı gönderdim.
Aa patlamadım.
Keşke çarpmasaydım ya.
Patlamadım.
<laughs> Vallahi.
Patlamadım.
Arkadaşlar burada rampaya şükredilir. Rampa varsa karşınızda daha iyi ya.
O, Selim abi ne yapıyorsun?
Ya araba gitmiyor ya.
Apa.
Apo DNF mi?
<chuckles>
<laughs> Lan çabuk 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 çabuk.
Hop arkadaşlar 3 yıl mı peki yazar mısınız?
Abi o gitmez, geçmiş olsun.
Bu arada kanalımı ilk defa görenler şöyle ben yazabilir mi? Yeni gelenler arkadaşlar hoş geldiniz.
Ben.
Tamam gel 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 ben gel.
Hala takip etmediyseniz şu an hatırlatayım.
Gel ben gel.
Takip edebilirsiniz.
Gel Ersin gel.
Geldim abi.
Dostum ne yapıyorsun?
Sezer beni uçurdu abi.
Gel gel.
Sen de bir tur istersen.
Apollo geçiş yok.
Evet.
Geçiş yok mu?
Geliyorum.
Bir dakika. Geliyorum.
Bu arada 2'yim ha.
Geçiş var mı Ersin?
<laughs> Oo.
Kanka. <laughs> Sorun yok. Sorun yok. Tekerler
Oy.
Sezer'e bak, teker patlatma bahasına
hala sağlam.
<chuckles> Nasıl kaçtım ya?
geçti ya.
Tekerler sağlam hala. Arkadaşlar bu ekip bitti. Sezer de verdi gazı. Şu an uçuyorum. Tekerler patlayacak mecburen. Birazcık.
Yapma.
Evet.
Apollo'nun tekeri patladı ha.
Patlayacak arkadaşlar.
Kanka ittir beni.
Sezer nerede kaldın lan? Oha, Sezer'e tur bindiriyorum.
Geldim geldim.
Ekibe de tur bindiriyorum.
<chuckles> Ya tekeri patladı ya, o yüzden biraz yavaş geliyorum. Sıkıntı yok ama
Arkadaşlar
Abi patlak teker gidiyorum ha.
geliyorum.
Arabada bakayım teker yok.
ekip bitti. Ekip bitti arkadaşlar.
İttir ittir adamsın lan.
Ekip yıkıldı şu an, haberleri yok.
Neyse.
Oy! O ne? Beyler zulüm geliyor. Aa! Aşağı uçtum.
Apollo taklaya geldi.
Apollo! Apollo!
Hayır ya. <laughs> Hayır ya.
<laughs>
Bu harita bana iyi gelmiyor.
Nasıl lan? Araba değiştiremedin mi?
Arkadaşlar adam DNF King
Yok.
Ay, DNF King.
ya.
O arabayı almayayım Ersin.
DNF King.
Hadi seni atacağım.
O arabayı almayın diyor.
Tamam kanka, bir daha almayız o arabayı. Gel. Gel kanka gel.
<chuckles>
Geri dön kanka. Apo geri dön. DNF Apo ya.
Oy.
<laughs> Abi Apo benimle geliyor. Kanka diğer tarafa git.
<laughs> Lan nasıl geliyorum?
<laughs>
<chuckles>
Senin şeyinle geliyorum. Sen attın.
Kanka sen bak nasıl kaçılacağını bilmiyorsun ama bak şimdi mesela Selim abi benim kadim dostum.
Hop bu kim? Bu kim?
Bu ne saçmalık ya. Dönmüyor ki bu araç.
Lan bu ne uçuyor?
Oha! Selim abi havada niye çarptın bana?
Ama nasıl bir uçuş?
Apo!
Lan bu araba ne?
Ya Apo kendine gelememiş
Dur lan dur döneyim.
Çok kayıyor bu.
<chuckles> Apollo.
arkadaşlar ya.
Abi bu zıp zıp yaptı ya.
Ne? 3 müyüm? Nasıl 3'üm ya?
İyi Ersin onu geçmen iyi oldu.
Selim abi seni geçmiş. Taklaya geldin.
Oha! Ya Selim abiye bak, hiç sesini çıkartmıyor ha.
Öyle öyle.
Sezer E'ye bas E'ye.
Lan tekerim niye patladı benim?
Selim abi. <chuckles>
Yalan.
Hop 1'e gidiyorum.
Ya teker gitti ya.
E'ye bas Sezer bak zıplıyor.
Kanka E'ye basınca zıplıyor.
Tamam işte daha iyi.
<chuckles> Sezer, Sezer, Sezer.
Sen E'ye basarsın kanka o zaman. Hayır! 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 Saçmalama.
Selim abi.
Arabayı değiştiremedim.
Apo.
Lan nasıl?
Öyle bir hainlik yapma.
Aa, değiştirdim.
Selim abi ben bak çeviremiyorum ki.
Değiştirdim. Tur bindiriyorum.
Ya Apo. Abi Apo'ya bakar mısın abi?
Ne yaptı?
Değiştiremedim ya.
Ne yaptı?
Aracı değiştiremiyorum.
Ne yaptı?
<laughs> Oraya
<laughs>
Oo, süper.
zıplama. Abi bu zıp zıp yapıyor.
Ya hain git ya.
<laughs> Lan hayır ya.
Tekerler patlamış, dönemiyorum.
Oo.
Ah.
Abi Apo aracını değiştirmedi.
Ah.
Neyse Apo götür götür götür.
Oo.
Götür kanka.
Apo kadim kanka.
Birinciyim, tur bindiriyorum.
Gel gel.
Kadim.
Apo şu an hiç kadim değil, ben size diyeyim.
Kadim kanka.
<laughs> Evet kadim.
Hepinizi bitirir o. <laughs> Güzel, bu ne lan? Daha yeni mi geliyor?
Ulan Ersin aşağı atamadım ya.
Oo, rampa.
Ulan gözümden yaş geldi arkadaşlar.
Ya ben oradan aracı değiştiremedim ya.
Apo sen doğru yerden mi gidiyorsun?
Evet yolum bura kanka. Ben orada araba değiştim.
Ha. Ha tamam, pardon, doğru lan.
Ersin hep bana iftira. Hep. Abi vur ona. Birinci.
Birinci Selim abi.
Ersin.
Lan birinci Selim abi ne yapıyorsun?
<chuckles>
<laughs> Gel seni hızlandırıyorum kanka.
Hain insan.
Yardım ediyorum. Ersin.
Tamam götür götür.
<chuckles>
Apollo DNF.
Arkadaşlar Apo yine teaming'den vazgeçmiyordu.
Ya Sezer sen de mi? Ne teaming oğlum? Kendi kendime
<chuckles>
Selim abiye vurmuyordu adeta.
teaming yapıyorum. Gel gel.
Oo!
Gel vuracağım gel.
Selim abi birinci yapmaya çalışıyor. Bana değil, bana değil. Bak hala teaming'desin. <laughs>
Kanka rampa araba aldım.
Rampa emin misin ya?
Evet.
Ya Apo teker patladı.
Oho.
Ulan kaçamıyorum ya.
Oy bu
Ya gitti birincilik. Tekerim nasıl? Bakayım. İyi durumda ya.
<chuckles>
Selim abi gel. Rampa mı abi?
Gelmesin kanka roket. <laughs>
Tamam birazcık yavaşlattım ben onu.
Oo. Ha yavaşlatırsın.
Neyse umarım dönüşünde güzel bir aracın vardır abi. Ben de roketi açacağım sonuna kadar.
Oha ben yetişmişim sana ya. Selim abim bindiriyor. Oo
Hadi.
Selim abi birinci oldu ya.
Selim abi turu bindiriyor.
İmkan verdim.
Tur bindiriyorum.
İmkan verdim birinci oldu ya.
Dostum.
Şeyi alamıyorum.
Var mısın teaming'e? Kapatayım yolu. <laughs>
Bir dakika.
Varım Sezer, varım.
Gel gel geç.
Selim abi indirmen lazım.
Aynen aynen.
Sezer varım Sezer.
Varım mı? Kanka sen niye ya?
Teamingçi arıyor.
Tamam gel kanka.
<laughs>
Kanka gel kanka. Kanka sen
<chuckles>
Kim bu?
git gel, sen git gel, ben yolu kapatıyorum. Ha.
Lan çekil. Lan hain.
Tamam geç geç.
Çekil çekil, geçemiyorum.
Geç geç. Geç. Geç Selim abi tutacağım.
Tekerim patlamış zaten.
Aa minnak.
<clears throat>
Ay.
Minnak.
Teker patladı. Hepsi patladı ya.
Ne minna lan?
Değilmiş kanka, gözüme küçük gözüktü.
<chuckles>
<laughs>
Ya kaçtı ya.
Oo!
Apo arkadaşlar gördünüz değil mi? Yanından geçti Selim abi.
Lan ne alakası var oğlum?
Lan ne alakası var?
Adamı yavaşlattım ha.
Adam
Oy profesyonel. Arkadaşlar gördünüz mü?
Gel gel.
Yoksa öyle kayıp gidecektim. Çok tehlikeli bir hareket denedim ve başarılı oldum.
Abi bu Ersin fitne verdi.
Doğru.
Bak seni o kadar yavaşlattım. Bilsem geç derdim ben.
<laughs>
Allah ya.
Ya kanka bu nasıl hızlı bir araç ya?
Ersin lafa tutma. Tekerim gitti.
Benim de.
Tur bindiriyorum.
Ya ne saçma ya. Teker nasıl gidiyor?
Apo yardım et.
Sezer.
Apo neredesin lan?
Aa, Apo kanka bu sen miydin?
Bana bulaşma Sezer. Roketi açmamışsın.
Ne var Selim abi de?
Tamam kanka.
Bulaşıyorsun. E'ye bas bak nasıl gidiyorsun kanka.
Heh. Bir dakika kanka dönmem lazım.
Oğlum dur gelene bak Sezer. Sezer. Oha.
Oy.
Oha.
Çabuk
Aa bu
Bir dakika.
çabuk çabuk.
sen misin?
Ersin yakala <laughs> kanka.
Kanka yakalayamam.
O motor patlıyor bak. Motorla gidiyor.
Ay kaçtı. O patlıyordu değil mi?
Aa kaçtı.
Helal o zaman. Güzel kaçış Selim Bey.
O patlıyor muydu?
3 kişiye çalım mı attın sen?
Selim abiye bak nasıl fokus kanka.
Aynen. <chuckles> Ben şu an acayip fokusum beyler.
Arkadaşlar Selim abiyi geçsem beni bitirir ha videodan sonra. <laughs>
<laughs> Ulan ya.
Bu ne şimdi?
Kanka şans dileme o. Tokuştuk böyle Ersin.
Arkadaşlar bu Apo Teaming'in kralı.
<laughs>
Selim abiden en son özel bir konuşma yapıyordu.
Ya yürü git.
İBAN yolluyordu en son. Bilmiyorum neden İBAN yolladı ama.
Kanka bu işler parayla olmuyor. Hatırla oluyor ha Ersin. Hatırın
Bak demek ki
Oo.
kadar.
hatırla yapmış demek ki.
<laughs> Satırla kanka satır.
Satırla kanka, satır satır.
Aa. Oo.
Apollo.
Ne oldu bana? Ersin yaralıyım.
Hadi be bir rampa aldım ya.
Geliyorum kanka, yardım edeceğim.
Rokete mi? Gel. Sezer geliyor.
Ulan kaçırdım ya.
Selim
Finish.
Kanka ben yine onu boşa geliyorum ben.
abi.
Bende bir şey yok.
Bu kim ya? Tamam.
Bu benim, bu benim.
Finish mi?
Finish'teyim. Finish'teyim şu an.
Hayır hayır. Harbi mi? Finish değildir ya.
Olabilir.
Nasıl ya?
Neden olmasın?
Finish mi abi?
Finish finish.
Finish değildir ya. Yok yok. Finish değildir ya.
<chuckles>
Finish olsa duramazsın abi.
<chuckles>
Finish değildir o. Aa tekerim yeni patladı.
Lan oğlum.
Ne alaka?
Çayım soğudu.
Kanka çok üstünden geç.
Selim abi çayını iç. Biraz bekle, geliyorum ben.
Çayım soğudu.
<laughs>
İçemiyorum. İçemiyorum şu an çayımı.
İç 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 iç.
Ah. Ay.
Selim abi biraz yavaşlattım beyler.
Ya burada hızlanma ya.
Aa, Sezer.
Burada hızlanma.
Selim abi var ya ses etmiyor, gizli gizli bine gidiyor ha.
Gidiyor kanka.
Aa, Bu kim ya?
Selim abi sen yoruldun, çay iç.
<laughs> Kırmızı.
Ha, oğlum dur. Çayımı içeceğim.
Çay iç abi, çay iç. Çay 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 çay.
Hı, hı, hı.
Lan nasıl teker
Selim abi düşünce patlasan abi.
Ulan abi ya.
Aa, haritanın dışına çıktım.
Aa, kanka bir dur kanka.
Aa harbi mi?
Tekeri patladı, geçmiş olsun Sezer.
Vallahi harita.
O gitme.
Oy rampa geldi.
Lan!
Selim abi patladı.
Ersin'e bak fitne.
Ya abi bu ne ya?
Tamam abi Ersin'i tutuyorum. Birinci olmuş o. Gel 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 gel.
Gel gel Apo gel. Gel harbiden yap gel.
Kanka.
Gel yap Apo gel.
<laughs> Abi vur vur sola kır, geçiyor solundan.
Gel vallahi indireceğim.
Ha?
Geçemez ya.
Rüzgar ver Selim abi, rüzgar.
Bu kim ya? Bu kim ya?
Oha be.
Sezer'cim değiş arabanı dedim.
Benim ya.
Onun lastiği gitti bak, dördüncü oldum.
Ulan Sezer sayemizde daha hızlı gitti.
Oy dördüncü oldum, ne alaka?
Selim abi rüzgar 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 rüzgar.
Dedim sana ama.
Apo sen üçmüşsün.
Selim abi rüzgar.
Evet.
Aa.
Vermem.
Kanki onun tekerleri öldü Sezer.
Kanka ben bunu böyle gittim ya başta da. Bir şekilde gideceğim.
Arkadaşlar Selim abiye bak ya.
Lan oğlum.
Ay Selim abi öldük ya, ben sana diyeyim.
Durmuyor.
Gel gel.
Durmuyor ki araba.
Gel durdurayım gel. Gel. Gel durduracağım gel.
Kanka beni niye?
Bir dakika.
Sırayla kanka.
Ya hadi be.
Ersin sen finish'e mi gittiğini sanıyorsun?
Ya ben gidiyorum zaten.
Ha nereye gidiyorsun Ersin? Gel gel.
Gidemiyorum ki.
Oğlum bu yol ne kadar uzunmuş böyle ya.
Gidemiyorum ki.
Abi bunu atacağım.
Atma Apo ya.
Tamam at kanka, at kanka.
Tamam sana da kanka.
Ya Apo ama ya. Hain ya, tekerimiz yok zaten, yıkılmışız dur.
Tamam ne yapıyorsanız yapın. Bundan sonra karışmıyorum. <laughs>
Hı.
Zaten yıkılmışız. Gitmiyor ki araç.
Bundan sonra karışmıyorum. Sezer karışsın.
Dur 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 dur.
Abi drift yaparak gidiyorum.
Beyler bir dakika. Bir dakika zaten tekerim yok.
Aynen ya. Şuraya bak. Tokyo Drift direkt.
Tekerim yok. Apo.
Ersin o şey Sezer onlar aşağı.
Ya bu ne ya, saçma sapan araç geldi, bari kamyon gelseydi ya.
Nasıl ya?
Hiç güzel değil.
Geçtin mi sen?
O kadar uğraşmaya değil mi Ersin?
Kanka.
<chuckles>
Aynen ha. Bir saatte drift yaptık ya. Allah'tan düşmedik Selim abi.
Ya şuradan
Ya bir elledim bıraktım
Aynen.
çıkamadım ya.
tokalaştım kanka merhaba.
Hain Apo.
Rüzgar ver, rüzgar ver, rüzgar ver.
Rüzgar yok abi, bak görüyor musun? Sağ sol sağ sol.
Oy geldim ben beyler.
Hiçbir tekerim patlamıyordu adeta.
Şu an rampayım.
Adeta 13 yıl 23 yıl. Ya Apo.
Ulan ya.
Ben geçeceğim.
<laughs>
Git buradan artık. Aa, aşağı düştüm.
Oo. Düştü.
Oha.
Değişti mi bari?
Süper.
Şaka yaptım. Selim abi.
Şakacı.
Birinciyim. Tur Yekin. Tur Yekin yollarda.
Sezer kardeşim saygılar.
Bu kim? Saygılar.
Selim abi burada banko teker patlıyor zaten ya.
Aynen. Lan bu ne ya?
Oo Selim abi.
Bak.
Bu niye takıldı ya?
Oh.
Oha neyle geliyorsunuz lan? Koş koş koş. Bir dakika arkadaşlar.
Hayır.
Dedim abi ben gidemiyorum.
Adamlar rampa kamyon.
<chuckles> Ben de gidemiyorum.
Abi.
Kaldım ha. Tamam süper.
Lan!
A, Ersin Üzgün.
Lan!
Ersin Üzgün.
Var mı kimse arkada önde? Ya hayır ya.
Ersin Üzgün. <chuckles> Ersin Üzgün.
O ne lan, arkada önde var mı kimse değil.
Lan ben de takıldım.
Arkadaşlar. Bu ne saçmalık ya.
Ya bu ne ya?
İkinci oldum.
<chuckles> Ben
Ya.
Lan arabayı geçemiyorum.
varım. Kanka.
Ya çok saçma ya. Ya W'ye basıyorum sadece ya. Yoksa var ya.
<laughs>
Selim hainsin.
Apollo.
Aa finish arabası Ersin, finish arabası.
Yok ya ne
Kanka.
Kanka finish başladı
finish arabası.
Ah!
araba, finish kesin.
Finish.
Vur vur vur.
Ne o?
Beyler benim önümde
Ya.
O geçtim.
kim var ya?
Saçmalığa bak ya.
Geçtim.
Apo. 3 sen misin Apo?
3 benim de kanka.
Geçtim beyler.
Selim Bey finish mi? Finish miydi kanka?
Yok.
Lan!
Yok kanka ne finish'i ya?
Bisiklet finish.
Ya.
Lan bir araç değiştirmeden uçacak galiba aşağı. Ha.
Aynen bisiklet vardı kanka, doğru. Aracımı değiştireceğim de dönebilirsem.
Ma.
Rampa sen miydin?
Aynen ya. Tekerler yine patladı.
Dönebilirsen kanka.
Vallahi ben hiç normal teker.
Aa bisiklet bisiklet kanka.
Bisiklet mi?
Ya abi son araba bisiklet olur mu ya?
Bisiklet. <laughs>
Abi bekle, beraber yarışalım. Selim abi. Adaletli olalım.
Oo bu ne ya?
Tamam adalet.
Aa! Ulan ya.
Adalet Selim abi.
Tamam adalet.
Apo'ya bak nasıl
Bekle abi.
Beni
taşıyor var ya
Adalet şu an.
hızlandırıyor bu arada.
bisikletinin.
Bu kim ya?
Beni hızlandırıyor bu arada.
Muchas gracias, afición.
Tamam ben
Tamam bende bende.
Esto es para vosotros.
kaldım böyle.
Bende.
Lan bu ne ya?
Oha!
Geri döndü.
Ya Apollo sen miydin?
Yo Ersin burada abi.
O benim. <laughs>
Hayır o kamyonlu kimdi?
<laughs> Sezer'di kanka.
Yok yok Apo Apo. Selim abi Apo.
<laughs> İspiyoncu
Ya Apo var ya.
Hayır.
Sezer.
Oha. Lan gökyüzüne çıktı.
<laughs> Kanka geri düş.
Ne diyorsun sen?
Çabuk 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 çabuk.
Lan birisi Selim abiye vursun.
Niye bana vuruyorlar?
Niye vursun? Hain.
Niye bana vuruyorlar?
Ya face to face değil mi ya? Herkes birbirine vursun ya.
Hayır
Bana da vurun.
Tamam gel Ersin sana geliyorum.
sana da vursunlar.
Kanka ilk ona vur, sonra gel bana vur hadi.
Sezer yolu kapattı bir dakika.
Öyle yok, öyle yok, öyle yok.
Hadi hadi vurun abi. Vurun bize, vurun vurun vurun.
Öyle yok, öyle yok.
<laughs>
Ya yok ya yeni zaten.
Öyle yok, öyle yok, öyle yok.
Apo vur, ikimize de vurun.
Öyle yok.
Hadi.
Ya dur lastiğim patlıyor.
Çabuk ya.
Tamam ikimize de vurmayın ya.
Niye lan, geçtin mi?
Oo.
Ya bu ne ya? Nasıl geçiyorsun?
Birinciyim.
Kanka öndeki, öndeki, öndeki.
Ah.
Lan!
Ya bana niye vuruyorsun Apo ya?
<laughs>
Kanka.
Ya adamı birinci yaptın oğlum.
Araba kaydı kanka. Vallahi.
Arkadaşlar birinciliğe gidiyorum.
Ulan yemin ediyorum var ya Apo sen olmasan
Araba kaydı. Balık ya.
<laughs>
Ersin bal damlıyor.
adamı birinci yaptın ya.
Abi seni de başta birinci yapmıştı ya.
Abi Apo hain ya.
Aa Selim abi yetişiyor. Son dakika çalım mı geliyor?
Lan neye yetişiyor ya?
<laughs>
Tekerim patladı ya.
Tekerim patladı. Ah be arkadaşlar.
<chuckles>
Selim abi sen shift'e mi basıyorsun?
Hadi.
Sen bak ben sana nasıl yetiştim? Seni geçtim mesela ben.
Bu gitmiyor oğlum.
Aa!
Teker patlak ikisi.
Bana ne oldu ya?
He abi bak Apo başta söyledi ya, bu videoda Apo tekerini
Gitmiyor.
Aynen.
patlatmıştı. Ben birinci olmuştum.
Evet evet.
Ha Selim abi. Ha tamam. Bir an ses duydum sandım
Kanka biri vursun da aşağı düş şey ileri gideyim ya.
<laughs> El atsın.
ya. <laughs> Abi şey yapsana. Respawn yap.
Ya abi Apollo beni şeyle bisikletle tuttu ya rampada.
Sezer saygılar.
Kanka gel geç.
Tamam kanka.
Aa nasıl geçtin kanka?
Selim abi respawn yap, respawn.
Ben geçerim kanka.
Birinciyim.
Ha respawn yap.
Tur bindirdim arkadaşlar. Selim abi bu videodan sonra beni öldürecek.
<laughs> Nasıl?
<laughs>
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 Kanka Apollo'ya dua etsen ya. Vallahi Apollo'yu öldüreceğim ben.
Kanka ikinize de çarpacaktım, araba kaydı ya.
Canıma kastedebilir arkadaşlar. Bu videodan sonra kanala video gelmezse.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar
Ya bu kadar bu kadar.
Ersin!
şimdiden like'ları atalım.
Ersin beni izle Ersin.
Abone değilseniz de abone olalım arkadaşlar, unutmayalım.
Ersin izle.
Hadi bakalım. Hadi izliyorum.
Ersin izle kanka. <laughs>
İzliyorum. Selim abi taklaya mı getiriyor?
Bu ne abi ya?
Hadi ki.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Apollo.
Apo? Nasıl?
Kanka
Gel gel Sezer sen de geç.
Sen ciddi
<laughs>
<laughs> Aynen.
misin?
Abi bende rampa var ya.
Oha! Apo ikinci oldu.
Kanka.
Selim abinin olduğu yerde.
Abi benim lastikler
Apo 2 mi oldu?
Aynen kanka.
Evet.
Oha!
<laughs>
Apo nereden geldi biliyor musun oralara?
çirkeflik var.
Bak bak dönemeyecek, bak bak. <laughs> Aa iyi döndün lan Sezer.
Tek var.
Dedim dönemeyecek herhalde.
Sezer aşağı at kendini son 3 saniye.
Apo nereden geldi biliyor musun Sezer? Çirkeflikten geldi oralara.
Oo, kitabı yazarı kimdi? Ersin Yekin.
Fitneyi attı yine Ersin.
Üçüncü cilt. Bu demin yaptığım üçüncü ciltti. Orada.
<laughs>
Evet.
Ulan ya.
Apollo TV kalp atarız arkadaşlar. Buyurun.
Haydi bakalım.
Ama hain Apo'ya yetersiz fitne verdiğim için ikimiz de uğraştı. Normalde tam fitne versem sadece Selim abiyle uğraşacak.
<laughs> Ya oğlum sen dua et, orada araba kaydı, teker çarpmasa ben ikinize de götürecektim ama işte yok.
Ya sen nereye götürüyorsun ya Apo? Sen kimi götürüyorsun ya?
Şimdi böyle mi oldu? Like at.
Arkadaşlar kimin birinci olduğunu biliyorsunuz.
Evet
Evet.
Hadi bakalım.
Apollo TV'de ya da Sezer yeni kanal.
arkadaşlar yazın. Yazın. <laughs> Yazın arkadaşlar. Ekibin kanalları da açıklamada. Onlara da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.